Selamlar, bugün Mercedes'le dolaşacağız. Her yeri gezeceğiz. Evet, arabamız bir bakan arabası. Bakan gibi gezeceğiz. <laughs> Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi gezelim. Oo, yayalar falan. Bir çok var. Girin ben şu, şu taraf. Adama çarparsam ben mi bükülürüm yoksa adam mı? Oyun olduğu için ben bükülürüm kesin. Bakan arabası geldi. A- açılın, açılın. Şu, şu taraftan bir döneceğim ben. Sürttük be harbiden. Yok. Arabamız böyle. Yayanın içinden geçti. Çok değişik bir olay. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ben şöyle bir çekeyim şurada. Abi arabayı vuruyorsun ya. Hey. İçeri, içeri beni sokar mısınız? Aa. Abicim kullanma şu şeyi ya. Yapma şunu ya. Sağlığa zararlı diyoruz ya. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle bakalım.